Anlaşmalı boşanma kaç gün sürer? Anlaşmalı boşanma davası hızlı sonuçlanan pratik bir dava olup tek celsede sonuçlanabilmektedir. Anlaşmalı boşanma davasının açılmasından davanın neticelenmesine kadar geçen süre ortalama 2-4 aydır. Bu süre her mahkemenin yoğunluğuna göre değişmekte olup daha kısa da sürebilmektedir. Davanın açılması ile birlikte tarafların taleplerinde eksiklik bulunmaması halinde mahkemece duruşma tarihi tayin edilecektir. Duruşmada tarafların boşanma yönündeki iradelerini açıkça beyan etmeleri halinde hakim tarafından boşanmaya karar verilecek olup davanın kesinleşmesi ile de boşanma işlemi tamamlanmış olacaktır. Anlaşmalı boşanma davasında görevli mahkeme neresidir? Anlaşmalı boşanma davasında görevli mahkeme aile mahkemeleridir. Aile mahkemeleri dışındaki bir mahkemede anlaşmalı boşanma davasının açılması halinde dava görev yönünden reddedilecek.